Evet, Çamlıdere'nin manevi mimarlarından birisi de Ali Semerkanti Hazretleri. Ali Semerkanti Hazretleri'nin türbesinin bulunduğu yere biraz sonra geçeceğiz. Burada kendisinin söylediği bir sözü var. Niyet hayır, akıbet hayır. Yani sizin niyetiniz hayırlıysa, niyetiniz iyiyse akıbetinizde, geleceğinizde muhakkak hayırlı olur demek istiyor üstadımız. Şimdi geçeceğiz bakalım, kendisini ziyaret edeceğiz. Can kardeşler, canım kardeşler, Ali Semerkanti Hazretlerinin bulunduğu yerdeyiz. Kendisinin türbesini biraz sonra ziyaret edeceğiz. Ali Semerkanti Hazretlerinin çok enteresan anlatılan bir rivayeti vardır ki bu da şu. Şu sac ayağını görüyorsunuz. Bu sac ayağı ta Ali Semerkanti Hazretleri'nin zamanından kalma olduğu birçok delillerle ispatlanmış bir sac ayağı. Şöyle ki Ali Semerkanti Hazretleri kendisi ilmini tamamladıktan sonra Kabe'ye imam olarak atanır. Uzun yıllar Kabe'de imamlık yapar. Kabe imamıdır kendisi. Daha sonra da Peygamberimizin bulunduğu yere geçip orada da türbedarlık yapar. Yani Peygamberimizin türbesinde hizmetkar olarak çalışır. Epey bir zaman sonra bir rüyasında Hazreti Fatma validemizi görür. Kendisi der ki, Ya Ali Semerkanti, sen babamın türbesine git, babamdan sana bir mesaj var der. Rüyasında bunu görür görmez Ali Semerkanti Hazretleri Peygamberimizin türbesinin bulunduğu yere gelir. Daha sonra yine rüyasında Peygamberimiz tarafından kendisine bir rüyada bir mesaj ulaştırılır. Şöyle ki, Semerkanti, seni kendim oğlum gibi kabul ediyorum. Seni bu sac ayağıyla beraber yörelere gitmeni, bu sac ayağını fırlattığın yerde bu sac ayağının bir ayağı kırıldığı yere de yerleşmeni söylüyorum. O yöredeki insanlar eğer beni ziyaret edemiyorlarsa, gelemezlerse seni ziyaret ettikleri zaman beni ziyaret etmiş gibi kabul edilir diye kendisine rüyasında söylenir. Bunun üzerine Ali Semerkanti Hazretleri de bu sac ayağıyla yola çıkar. Birçok beldeleri gezer ve Peygamberimiz de rüyasında gördüğü gibi sac ayağını birçok yerlerde fırlatır ama daha sonra da onun kırılmadığını gördükçe tekrar oradan başka yöreye gele gele sonunda yine bu yöreye gelir. Bu yörede sac ayağını fırlatıp da sac ayağının kırıldığını görünce buraya yerleşir. İşte kendisi de bu havalinin mimarıdır, manevi mimarıdır. Kendisini birçok kişi ziyarete gelir. Onun rüyasına göre de bunu ziyaret eden Peygamberimizi ziyaret etmiş gibi olur derler. Kendisi çok büyük ilim irfan sahibidir. Çok büyük kitapları vardır. Birçok müzelerde kitapları vardır. Şimdi onunla ilgili bölüme geçeceğiz. Ali Semerkanti Hazretlerinin çok büyük ilim irfan sahibi sevgili seyircilerim. Çok büyük ilimde ve tasavvufta birçok yazıları var. Birçok kitapları var. Kitaplarından en meşhuru Bahrul Ulum diye bir kitabı var ki bu kitabının ve diğer kitaplarının Alman Devlet Kütüphanesi'nde, Abu Dhabi'de, Kuveyt'te, Riyad'da, Mekke'de, Tunus Milli Kütüphanesi'nde ve Roma Vatikan Kütüphanesi'nde Türkçe Yazmalar bölümünde Ali Semerkanti'ye ait eserler bulunmakta sevgili seyircilerim. Bu zatın şimdi türbesini ziyaret ediyoruz. Burada da bizi gezdiren kardeşimiz bize anlatacak Ali Semerkanti Hazretlerini.
Evet, şimdi sevgili kardeşlerim, Ali Semerkanti Hazretleri'nin türbesinin bulunduğu bölüme geldik. Şimdi kardeşimiz bize bu Ali Semerkanti Hazretleri'ni birazcık bize bahsedecek.
Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri 1320 yılında İran'ın İsfahan kentinde doğar. Sırasıyla ilim ve irfan eğitimini tamamladıktan sonra Mekke'de Kabe imamlığı, Medine-i Münevvere'de Peygamber Efendimizin türbedarlığını yaptıktan sonra Peygamber Efendimiz'den almış olduğu manevi işaretle gelip Çamdere'ye yerleşir. Burada da ilim ve irfan ile iştigal olur. Kendisi aynı zamanda ilim ve bilim adamıdır. 14 tane yazılı eseri vardır. Matematik, hukuk ve tıp alanlarında çok üst mertebelere çıkmıştır. Dünya kütüphanelerinde de Türkçe yazma bölümlerinde mevcut kitapları bulunmaktadır. En büyük eserlerinden bir tanesi Bahrül Ulum isimli tefsir alanında yapmış olduğu kitabıdır. Kabri burada bulunmaktadır. Bu sandukanın altı kendisine ait kabridir. Allah onun hürmetine ziyaret edenlerin dualarını kabul etsin diyorum hocam.
Evet, biz de kendisine teşekkür ediyoruz. Biz de şimdi kendimiz hep beraber ziyaretimizi yapalım. Sevgili seyircilerim, Ali Semerkanti Hazretleri'nin burada oturup talebelerine ders verdiği bir meşe ağacı bu. Bu meşe ağacının Anıtlar Yüksek Kurulu tarafından kabul edilmiş bir durum var. 600 yıllık bir meşe ağacı ve dünyada da bir benzeri olmadığı tespit edilmiş. 600 yıllık dünyada bir benzeri olmayan Ali Semerkanti Hazretleri'nin talebelerine ders verdiği bir ağaç hala yaşamakta, hala durmakta, hala bulunmakta. Burada da güzel bir şekilde korunmakta. Can kardeşler, canım kardeşler, başkanımla beraber Ali Semerkanti Hazretleri'ni konuştuk. Daha sonra Ali Semerkanti Hazretleri'nin kitaplarından bahsediyor başkanım. Şimdi bakalım nelermiş.
Efendim, Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri'nin en önemli kitabı Bahrül Ulum. Kur'an-ı Kerim'in tefsiri. Bahrül Ulum da ilimler denizi anlamına geliyor. Bu kitap Türkiye'de ve de dünyada 13 kütüphanede evet nüshaları var. Bu benim elimdeki şu andaki Süleymaniye, İstanbul'daki Süleymaniye Külliyesi'ndeki Bahrül Ulum'un bir evet tefsiri. Burada o kadar güzel hani sözler var ki söylediği. Bunlardan birkaçını söyleyeyim. Dünya sevgisine meyletmeyin. Bu sevgi okun yaydan çıkması gibi sizi imandan çıkarır.
Yerler ve gökler adaletle ayakta durur. Adalet en büyük erdemdir. Düşünmek ibadetlerin en büyüğüdür. 15. yüzyılda, 14. yüzyılın sonunda o mübarek zatın söylemiş olduğu şu sözlerin güzelliğine bir bakın. Adalet diyor. Yerler ve gökler adaletle ayakta durur.
Ta o zaman söylemiş bunu, değil mi?
Tabii adalet en büyük erdemdir. Ama ben söylemesini de normal karşılıyorum. Niye normal karşılıyorum? Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri Hazreti Ömer'in 4. kuşaktan torunu. Hazreti Ömer deyince akla ne geliyor?
Adalet geliyor. Hazreti Ömer'in adaleti geliyor.
Adalet, onun torununun da bu sözleri etmesinin anlamı var yani tabii.
Gayet normal değil mi? Başkanım, bu kitap Vatikan'da, Tokyo'da, birçok üniversitede, birçok kütüphanelerinde
Üniversitelerinde var. En bunun orijinali Mısır'da İskenderiye Kütüphanesi'nde. Biz bu evet araştırmaları sürdürürken 14 tane daha Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri'nin kitabını bulduk. Dünya kütüphanelerinde. Bunlardan gene en önemlilerinden birisi Risale-i Nakşibendi. Kendisi Nakşibendiymişti. Bu kitapta Nakşibendiliğin nasıl evet yaşanılacağını çok güzel bir şekilde anlatıyor.
anlatıyor. Diğer kitaplar hangisi başkanım?
Şimdi biz burada şunu düşündük. Şeyh Ali Semerkandi evet Hazretlerini bugüne kadar hep rivayetlerle tanıdık. Ama rivayetlerin de evet ne kadarı gerçektir ve de bundaki gerçeklik payı nedir bilemiyoruz. Ama halk da rivayetleri çok seviyor. Biz Şeyh Ali Semerkandi evet Hazretlerini Hazreti Mevlana gibi, Hacı Bayramı Veli gibi bilimsel, ilimsel hani yönünü de kitaplarını da ortaya koyup bunun doğruluğunu, doğruluk derecesini, ilmini tüm dünyaya, İslam alemine evet tanıttık. Tanıtma yolunu kendimize hedef seçtik. Ve de Çamlıdere'de uluslararası Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri kurultayı yaptık. İran'dan, Libya'dan, birçok evet İslam ülkelerinden Çamlıdere'ye profesörleri davet ettik. Türkiye'deki profesörlerimizle birlikte Çamlıdere'de Uluslararası Şeyh Ali Semerkandi evet Hazretleri sempozyumunu da evet gerçekleştirdik.
Çok güzel. Çok güzel. Şimdi kitaplarından bir gösterir misiniz başkanım?
Evet, evet kitapları, evet Bahrül Ulum, gene evet Bahrül evet Ulum'un ayrı bir sureti. Şurada da evet menakıbnameleri var. Şeyh Ali Semerkandi evet Hazretleri'nin öğrencilerinin Semerkandi evet Hazretleri ile ilgili yazmış oldukları menakıbname.
Evet, diğer hani kitapların da çalışmalarını halen hani sürdürüyoruz. İnşallah onların da baskılarını ve tercümelerini yaptıracağız.
Evet sevgili seyircilerim, Ali Semerkanti Hazretleri Çamlıdere'nin manevi mimarı ama esas Ankara'mızda Hacı Bayram Veli Hazretleri gibi, Hacı Bektaş Veli gibi, birçok Anadolu'daki evliyalar gibi o da Ali Semerkanti Hazretleri de Çamlıdere'nin manevi mimarı. Biz de onu bugün elimizden geldiği kadar sizlere tanıtmaya çalıştık. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun.
Gün olacak, dünya Çamlıdere'ye dolacak. Niyet hayır, akibet hayır. Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri'nin iki tane veciz sözü.
Gün olacak, dolacak.
Dünya Çamlıdere'ye dolacak. Hakikaten de hocam doluyor. Hafta sonları 10 binler, 20 binler akın akın Çamlıdere'ye koşuyor.
İnşallah daha da çoğalsın, daha da güzellikler olsun.
Ben de buna şunu diyorum. Gün olacak, dünya Çamlıdere'ye dolacak. Bizler de bunlara vesile olacak kişileriz.
İnşallah, inşallah, inşallah.